Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinde Uluslararası İlişkiler Kulübü tarafından Kaymakamlığa Dair Her Şey adlı konferans düzenlendi. Konferansın ilk konuşmacısı İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya oldu.
İş yaptınız. Oldu. Bunu e, kamu hizmetinin gereği olarak bunu mesela şey demezsiniz. Kamuya şeffaf olarak açmanız gerekmez. Açsanız da zaten bu zaten böyle olacak denir.
Kaymakam Çelikkaya, kaymakamlık yapmak isteyen öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Filan e, alanda elektronik mühendisi. Onun şey, dünyasıyla sizin dünyanızın farklı olması ve farklı da olmalı. Farklı olur zaten de. E, bunu niye söyledim? Bu heyecanı hep sizin gibi genç kardeşlerimin yanına e, yüz yüze geldiğimde hep hissediyorum. O heyecanımı paylaşmak istedim.
Konferansın bir diğer konuşmacısı Başiskele Kaymakamı Soner Şenel, kaymakam olma süreçleri hakkında bilgiler verdi.
O noktada e, eğer kamuyu düşünüyorsanız öğrencilik hayatınızda bence hazırlık yapmak lazım. Özel sektörü düşünüyorsanız ona göre e, hazırlık yapmak lazım. Çünkü mezun olduktan sonra e, bir anda iş arama safhasına geçiyorsunuz ve öyle ya da böyle çevrenizden de beklenti oluyor. Sonuçta öğrenciyken herkes öğrenci olarak kabul ediyor ama mezun olduktan sonra artık iş hayatına e, girme mecburiyeti var. O manada eğer hedefiniz kamudaysa, e, devlette bir iş alacağım diyorsanız, işe girmek istiyorum diyorsanız e, seçenekler belli. Orada tabii normal e, memurluklar var. Herkesin bildiği gibi işte bir nüfus müdürlüğündeki memurluk gibi herhangi bir e, kamu kurumunda, üniversitelerimiz dahil olmak üzere. Bir de aynı şekilde kariyer meslekleri dediğimiz meslekler var e, kamuda. İşte bunlar e, bakanlık merkezindeki uzmanlıklar, müfettişlikler, e, işte kaymakamlıkta e, bir kariyer mesleği. E, bu mesleklere göre tabii bizim zamanımızda hesap uzmanlığı çok e, zor bir, e, zor girilen bir e, meslekti. İşte Maliye Bakanlığı müfettişleri, Başbakanlık müfettişleri vardı. Şimdi değişti. Devletin yapısı da değişti ama nihayetinde hala kariyer meslekleri var devlette.
Konferans sonunda Başiskele Kaymakamı Soner Şenel, K O U T V'nin sorularını cevapladı.
Bir şekilde kaymakamlık mesleğiyle ilgili e, herkesin bir fikri var ama e, bilgi anlamında belki bazı e, eksikler olabilirdi. E, soru cevap şeklinde öğrencilerimizin e, duymak istediklerini, bilmek istediklerini orada paylaştık. Kendi hem şahsi görüşümüzü hem de e, kaymakamlık mesleğiyle ilgili e, genel durumu e, anlatmaya çalıştık.